Kaslar musculus rectus abdominis'ler. Aralarındaki gördüğümüz beyazlıklar intersectio tendinealar. Ortada gördüğümüz beyaz kısım linea alba. Şu lateralde gördüğümüz ise linea semilunaris beyazlık. Ee, burada fasya ile örtülü. Bu bir, bir tane daha iç katman. Buranın fasyası kaldırılmış. O yüzden mesela şöyle boylu boyunca dıştaki kasa musculus obliquus externus abdominis derken şurada göreceğimiz kasa musculus obliquus internus abdominis diyeceğiz. Ondan sonra şurada musculus pyramidalis'ler var. Şu fasyanın adı ise vagina musculi recti abdominis'in lamina anteriorum. Şurada göreceğimiz pembe parçalar ise vagina musculi recti abdominis'in lamina posteriorum. Ee, bunlar musculus rectus abdominis'in devamı. Şurada söylemeyi unuttum. Umbilicus göbek deliği. Ee, şurada en içte gördüğümüz kas ise musculus transversus abdominis. Şöyle şu kesitten baktığımızda en dışta musculus obliquus externus abdominis, musculus obliquus internus abdominis ve musculus transversus abdominis. Bu maket bu kadar.